Merhaba Aslan Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde olacak bu genel açılım. Evet, şimdi kupa ikilisiyle başlayalım. Şimdi belki de çok sevdiğiniz bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Bu sizin partnerinizle de ilgili, partnerinizde olabilir elbette ama iş arkadaşlarınız ya da arkadaşınız olabilir ya da aile üyelerinizden biri de olabilir. Temelde birbirini seven iki insandır. Birbirlerine yardımcı olmaya çalışırlar, birbirlerini rakip olarak görmezler vesaire. Şimdi burada eğer ki bir düşünceniz, bir fikriniz, bir isteğiniz varsa, yani burada çok fazla hesap kitap yapmaya gerek yok, fazla sorgulamaya gerek yok. Kalbinizle konuşun diyor ya zaten burada. Yani isteğiniz neyse bunu ifade edin. Hani karşınızdaki kişi de size yardımcı olmaya çalışacak zaten diyor. Hani böyle bir durum yaşanmış olabilir ee, geçmişte. Ee, onun haricinde bakın ay kartı çıkmış. Şimdi bir isteğiniz var sizin. Ama e, bunu yapabilmek için bir korkunuzla yüzleşmeniz gerekiyor. E, bunu göze almanız gerekiyor. Yani burada bir kitlenme durumu söz konusu olmuş olabilir. E, diyor ki ay kartı, akışta kalın. Yani bununla ilgili bir fırsat çıktıysa direnç göstermeyin. Yani burada sırf korkunuzla yüzleşmemek için e, bu isteğinizi yapmama e, gibi bir durum içerisinde olmayın diyor. Yani bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. E, temelde yani akışta kalmayla ilgili bir durum. Ee, onun haricinde mesela kafanızdan e, bu korkunuzla ilgili olarak hani birçok şey geçebilir. E, birçok senaryo geçebilir ve bunların hiçbiri de olmaz. E, aslında boşu boşuna zihninizi burada yormuş olacaksınız. Bunları yapmayın diyor. Tabii onun haricinde e, yaratıcılıkla ilgili konularda oldukça şanslı bir zamanda olmuş olabilirsiniz. Aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir mesela tam ihtiyaç duyduğunuz anda. Evet, gelelim Kupa Prensi'ne. Bakın belki de yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor Kupa Prensi. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız, birlikte yaptığınız bir şey olabilir. Duygusal, ağzı sıkı, romantik, cömert, sevgi dolu bir kişidir. Ya da mesela siz burada tabii buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olmuş olabilir. Karşınıza mesela duygusal destek vermeniz gereken bir durum da çıkmış olabilir. Burada belki de korkuları nüksetmiş ya da endişeleri olan bir kişi vardı belki de.
ya da üzgün bir kişi. Hani siz burada belki de nasıl davranmanız gerektiğini de bilememiş olabilirsiniz orada. Hani ben nasıl derdine derman olayım ki diye düşünmüş olabilirsiniz orada ama elinizden ne gerek ne geliyorsa bunu yapın diyor. Yani daha sonra anlayacaksınız neden ona duygusal destek vermeniz gerektiğini. O yüzden burada kendinizi acemi hissetmiş olsanız bile, elinizden ne gelir bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olsanız bile yapın diyor. Ne yapabiliyorsanız onu yapın. Onun haricinde belki de bir şeye kendinizi hazır hissetmiş de olabilirsiniz. Bakın böyle bir pozisyonda almış olabilirsiniz. Sizin belki de tabii ki bu duygusal ilişkilere başlamayla ilgili bir kendini hazır hissetme durumu da olabilir. Ama hani tutkuyla yaptığınız işler vardır ya da sevdiğiniz uğraşılarınız, hobileriniz vardır mesela. Bunlarla ilgili artık tamam ben hazırım buna başlayabilirim dediğinizde bir zamanınız olmuş olabilir ama çok da sağlam bir pozisyon değil bu tabii ki prens kartı olduğu için. Ama diyor ki madem bu pozisyona geldiniz bu durumunuzu sağlamlaştırmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Yani buradan vazgeçmeyin. Yani en küçük bir e, olumsuz gelişmede siz vazgeçecek gibi e, bir pozisyondasınız burada. Ama bunu yapmayın diyor. Evet, günümüz konularına bakalım. Evet, şimdi Tılsım Beşlisiyle başlayalım. Çünkü Tılsım Beşlisi'nin sebebi ve sonucu olarak değerlendireceğim bunu. Şimdi Tılsım Beşlisi bir yapmak istediğiniz bir şey var ama bununla ilgili olarak bir engel var. Bunu aşamıyorsunuz. Ondan kaynaklı bir sıkıntı, bir yoksunluk duygusu hissediyor olabilirsiniz burada. Yani aslında sizin bilginiz, beceriniz, yeteneğiniz, imkanlarınız vesaire bunların hepsi yeterli. Ama dediğim gibi yani bir taş var yolun ortasında. Bundan dolayı ilerleyemiyorum, yapmak istediğim şeyi yapamıyorum gibi bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz burada. E, tabii bu maddi yetersizlikler de olabilir. Yani e, sizi aştığını düşünüyorsunuzdur. Mesela yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili e, parasal e, bazı durumların farkına varıyorsunuzdur. Mesela bundan kaynaklı böyle hissediyor olabilirsiniz ama Tılsım Beşlisi diyor ki siz soruna odaklısınız. Yani ben bir evet sorunla karşılaştım deyip bunu yaşıyorsunuz. Halbuki ben ne yapabilirim dediğiniz anda siz burada bir anda hani bu duygu durumundan da çıkacaksınız ve ne yapabileceğinizi de bulacaksınız diyor. Soruna değil çözüme odaklı olmalısınız. Bunun sebebi işte yine benzer bir mesaj veriyor.
E, yapmak istediğiniz bir şey var, evet. Bazı mazeretlerim var diyorsunuz. Kendi kendinizi durduruyorsunuz aslında. Hani bir ilerleme de kaydetmişsiniz siz bununla ilgili olarak. Hani güvenli alanınızdan da çıkmışsınız aslında. Ama bir noktada da kendi kendinizi durdurmuşsunuz. E, fakat burada bu mazeretleri bir gözden geçirin bakalım. Bunlar gerçekten geçerli bir pozisyonda mı diyor e, Kılıç sekizlisi. Çünkü e, aslında hepsini aşabilirsiniz. Yani bu mazeretler sizi durdurmaya yetmez aslında. Yani belki de burada yeterince istemiyorsunuz artık. Yani bu yapmak istediğiniz şeyi belki de öyle bir pozisyon söz konusudur ama Kılıç sekizlisi diyor ki e, o istekli durumunuza yeniden kavuşun. Mesela burada da bahsettik bakın yakın geçmişte hani böyle bir durumdaymışsınız zaten ama belki de bir olumsuz gelişme oldu ve siz geri adım attınız mesela ya da vazgeçtiniz. Ama yapmayın diyor. O istekli durumunuza, o coşkulu durumunuza, belki de hevesli durumunuza yeniden kavuşmalısınız diyor. Ve bakın sonuç kartı. Araba kartı, yeni şeyler, iyi, e, yenilikler, iyi şeyler getirecek hayatınıza diyor. E, yeni bir konu olabilir, yeni bir kişi olabilir, yeni bir durum olabilir vesaire. Yeniliğin hayatınıza girmesine izin verin diyor. Hayatınızın kontrolünü eline, elinize alın. E, yapılması gereken şeyi siz biliyorsunuz zaten. E, ve burada tabii ki bu yenilikle ilgili olarak çok da fazla sıkıntı yaşamazsınız zaten. Bu bir koşul değişikliğidir bu aslında. Yeni bir durum içerisinde olursunuz burada. Başlı başına bir yenilik de olabilir. Hayatınızın bir bölümüyle ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem denersiniz mesela. Çünkü eskimiştir ve size faydası dokunmuyordur artık o eski durumun, konunun, kişi de olabilir elbette. Ve yapacağınız bu yenilikle, bu içine gireceğiniz bu yeni durumla birlikte siz tabii ki daha başarılı ve daha mutlu da olabilirsiniz. Fakat burada tabii ki tek dikkat edilmesi gereken konu çok da fazla başınıza buyruk davranmamanız gerektiği belki de. Hani bu kritik bir öneme sahip olabilir. Hani her istediğinizi yapamayacak olabilirsiniz burada. Bir fikir ayrılığı, sürekli bir e, diyalog e, şeklinde. E, belki de bu konu ilerlerse çok daha iyi olur diyor. Evet. Gelelim gelecek kartlarına. Evet, şimdi Dünya kartı çıkmış. Şimdi dünya kartı yeni bir süreç diyor. Bakın yine hayatınıza yeni bir sayfa açılacak. Bir sayfa kapanacak, başka bir sayfa açılacak. Artık oradan devam edeceksiniz. Şimdi bu olumlu şeylerle de ilgili olabilir, olumsuz şeylerle de ilgili olabilir elbette. Duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir, iş hayatıyla da ilgili. Her ne olursa olsun sizi hani olumlu da olsa olumsuz da olsa sizi tedirgin eden, belki de endişelendiren bazı konular olabilir. Ama burada kendinize güven duymayı unutmayın diyor. Ve inançla kendinize yine güven duyarak bu yol üzerinde emin adımlarla ilerlemelisiniz. Aktif olun, sosyal olun, çok fazla içinize dönük olmayın, duygusal olmayın diyor burada. Ve bu yeni süreç içerisinde bakın bazı ufak tefek hatalar da yapabilirsiniz siz belki de ama yani bunlar o kadar da önemli olmayacak. Sanki korunuyormuşsunuz gibi de hissedebilirsiniz. Yani burada güzel bir yol sizi bekliyor diyor. Ve belki de yani siz bu yeni süreçlerle ilgili olarak adapte olmak ya da bunların gerekli olduğunu düşünmek konusunda eğer bazı problemler yaşıyorsanız, yani bizim hayatımız tek bir yol üzerinde devam edip gitmez. Sonuç olarak birçok yoldan oluşur. Yani bunun kabulüyle bu yeni yoldan korkmayın diyor ayrıca. Şimdi kupa dokuzlusu çıkmış. Belki de bu işte çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili ya da çok sevdiğiniz bir konu, durum, işiniz, tutkuyla yaptığınız yine bir işinizle ilgili de olabilir. Ve yine bunlarla meşgul olabilirsiniz. Duygusal tatmin yaşayabilirsiniz. Yani mutluluk, memnunluk, memnun olma durumu demektir kupa dokuzlusu. Belki de burada çok sevdiğiniz kişilerin sizi çok sevdiklerini duyarsınız mesela. Bundan kaynaklı bir mutluluk, memnuniyet yaşayabilirsiniz ayrıca. Kupa dokuzlusu diyor ki bakın burada tavsiye konusu, sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri her ne olursa olsun bizden çok farklı düşünüyor olabilirler. Hani bize belki de garip gelen bazı sözleri olabilir, davranışları olabilir vesaire. Hani hiçbir şekilde yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olmayın diyor ayrıca. Bakın Tılsım Şövalyesi'nin sebebi olarak da çıkmış burada. Bekleme durumunda olduğunuz bu konuyla ilgili olabilir. Şimdi belki de sizin bakın yapmak istediğiniz bir şey var. Bir girişimde bulunacaksınız ama şartlar olgunlaşsın diye bekliyorsunuz. Yani bir bekleme pozisyonu olacak gibi gözüküyor hala. Onun haricinde bakın Burada tabii ki aktif bir bekleyiş söz konusu. Siz burada uyanık olun, yani koşulların uygun hale gelip gelmediğini de sürekli kontrol edin diyor ayrıca. Belki de bakın o duruma tam olarak hazır pozisyonda olabilmek için o zamana kadar da yapmanız gereken işleri teker teker yapıp arkanıza da bırakabilirsiniz. Çalışkanlıkla geçirilecek bir zamanda demektir. Hani tam o gün geldiğinde yapacak hiçbir şeyim olmasın, ben hazır pozisyonda olayım diyebilirsiniz. Tabii ki tılsım şövalyesi aynı zamanda kırk yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün bir kişidir, çalışkan bir kişidir. Belki de böyle bir kişiyle de yine bir iletişiminiz, paylaşımınız, birlikte yapacağınız bir iş olabilir. Ya da mesela burada bahsettiğim konularla da ilgili olabilir. Yani çok sevdiğiniz bir kişidir ya da birlikte çok severek yaptığınız bir iş vardır. Böyle bir durumda olabilir. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabilirsiniz bunu ya da gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Kupa şövalyesi çıkmış. Şimdi kupa şövalyesi yine kırk yaş civarı ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. E, duygusal, ağzı, romantik, cömert, sanattan hoşlanan bir kişidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da biraz isteklerinizi ya da duygularınızı ön planda tuttuğunuz bir zamanınız da olabilir. Aklınızı, mantığınızı ön planda tutmaktan ziyade, ama bunun zaten gerekli olduğunu da söylüyor. Ee, onun haricinde bakın belki de bir eve dönüş yolculuğundan da bahsediyor Kupa Şövalyesi. Yani belki de çok sevdiğiniz, hoşlandığınız bir macera, bir tecrübe bitmiştir. E, bu niye bitti diye e, üzülüyorsunuzdur mesela. Eski koşullarınıza dönüyorsunuzdur tekrar. Ama Kupa Şövalyesi diyor ki üzülmeyin. Yani yenileri olacak, tabii ki daha güzelleri olacak, sizi mutlu edecek vesaire. O yüzden hani burada güzel, hoşunuza giden bir tecrübe yaşanmışsa yeni şeyler öğrendiniz, mutlu oldunuz, eğlendiniz vesaire. Hani bunların tadını çıkarın diyor. Onun haricinde bakın belki de sizin geçmişte de değerlendirmediğiniz bir fırsat tekrar karşınıza çıkabilir. Bu bir kişiyle kişi de olabilir mesela romantik ilişkilerle ilgili olarak ya da e, tabii ki e, çok sevdiğiniz, belki de yapmaktan hoşlandığınız bir hobiniz, meşguliyetinizle ilgili de olabilir. Yani yine tutkuyla yapılan bir işle de ilgili olabilir. Temelde hoşlanılan bir konudur yani bu. Dediğim gibi yani daha önce yanlışlıkla da olabilir bu. Bilerek ya da bilmeyerek siz bunu reddetmiş de olabilirsiniz. Kaçmış olabilirsiniz ya da e, o fırsatı değerlendirmemiş olabilirsiniz. O konu tekrar karşınıza çıkacak. Bu defa aynı şeyi yapmayın, aynı hatayı yapmayın. Bu defa değerlendirin. Yani olaya yeni gözlerle bakın diyor ayrıca.
Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazen mutluluğumuz iyi şeyler olacak kabulüne bağlıdır ve belki de o gün bugündür. Çok ilginç bir şekilde üçüncü kez e, bu hafta bu mesaj e, geldi. Burç, e, üç burca gelmiş oldu bu şekilde. Yani en güzel mesajlardan biri e, bana göre. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.